Arkadaşlar şimdi tam sayılarda toplama çıkarma işlemlerini bitirdikten sonra bir sonraki konu olan tam sayılarda çarpma işlemine geçiyoruz. Hayatınız boyunca karşınıza çıkacak olan tam sayılardaki çarpma işlemi, özellikle işaretler konusunu çok iyi öğrenmenizi istiyorum. Şimdi burada çok önemli bir trik var. O da ne? Aynı işaretler çarpıldığında sonuç pozitif olur. Farklı işaretler çarpıldığında sonuç negatif olur. Ne demek istiyor? Bakın burada bir tane de pembe yazıyla bir şey açıklamış bize. Önce işaretler sonra sayılar çarpılır. Şimdi artı iki ile artı üçü çarpmış. Önce işaretleri çarpacağız. Neydi? Aynı işaretler çarpıldığında sonuç pozitif olur. Yani artı ile artı çarparsam cevabım artı. Eksi ile eksi çarparsam cevabım artı. Artı ile eksi çarparsam cevabım eksi. Eksi ile artı çarparsam cevabım eksi. Aynı işaretler çarpılırsa pozitif. Farklı işaretler çarpılırsa negatif sonuç alıyoruz. O zaman neye bakıyorum şimdi? Artı iki ile artı üçü çarpıyorum. Artı ile artıyı çarptım. Neydi artı ile artının çarpımı? Yine artı. Cevabım artı olacak. iki ile üçü çarptım. altı. Şimdi örnekteki kutucuğu inceledik. Şimdi geliyoruz. Bir tane çözümlü soru var aşağıda. Onu inceliyoruz. Eksi sekiz ile eksi ikiyi çarpıyoruz. Önce neydi? İşaretleri çarpacağız. Eksi ile eksi aynı işaretler olduğu için cevabım ne olacak? Artı. sekiz ile ikiyi çarptım. on altı artı on altı cevabım. Şimdi ikinci soruya bakalım. Artı üç ile eksi beşi çarpıyoruz. Önce neyleri çarpacaktık? İşaretleri. Artı ile eksiyi çarptım. Zıt işaret olduğu için cevabım ne olacak? Negatif. üç ile beşi çarptım. on beş, eksi on beş cevabım bu. Bu soruyu inceleyelim. Artı iki ile artı beş çarpıyoruz. Artı ile artıyı çarptım. Aynı işaretler olduğu için sonuç ne olacak? Pozitif. iki ile beşi çarptım. Cevabım ne? on. Burada altıncı soruya birlikte bakalım. Şimdi farklı işaretler değil, aynı işaretler. Aynı işaretlerse sonucumuz ne olması lazım? Pozitif. Eksi ile eksi çarptım, cevabım pozitif. dokuz ile sekizi çarptım, yetmiş iki artı yetmiş iki benim cevabım. yedinci soruyu sizin çözmenizi istiyorum. Kolay gelsin.